Herbal Essentials 10 Yaş Genci sunar.
Elif Hanım'ın hayallerini gerçekleştirme zamanımız geldi. İlk olarak Ankara sokaklarına çıkıyoruz. Bakalım sokaktakiler Elif Hanım'ın yaşını doğru tahmin edebilecekler mi?
Sizce Elif Hanım kaç yaşında görünüyor?
52-53 yaşlarında gözüküyor.
55-56 yaşında gösteriyor.
Yani 52-53 yaşlarında gözüküyor. 51-52 civarı gösteriyor.
52-53 yaşlarında.
Elif Hanım için yapılan yaş tahminleri ne yazık ki yaşının çok üzerinde. Bir de kendisiyle aynı yaş grubunda olan ünlü isimlerimize bakalım. Güzel sanatçımız Nil Karaibrahimgil 45 yaşında. Başarılı oyuncumuz Şebnem Dönmez ise 47 yaşında. Yani Elif Hanım'dan bir yaş büyük.
10 Yaş Genç'ten herkese merhabalar. Bu hafta Elif Hanım'la beraberiz. Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Elif Hanım, biliyorsunuz ki biz 10 Yaş ekibi olarak bir sokak röportajı yaptık ve bu konuda merak ediyor musunuz?
Tabii.
Yaşınızla alakalı tahminleri aldık.
Merak ediyorum tabii ki.
O zaman beraberiz diyelim mi?
Tabii ki.
Buyurun lütfen. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizce Elif Hanım kaç yaşında görünüyor?
52-53 yaşlarında gözüküyor.
Peki daha genç görünmesi için ne yaptırması lazım?
Ufak tefek dokunuşlarla bence gayet genç olabilecek şeyde gözüküyor.
51-52 civarı gösteriyor.
Neden böyle düşündünüz?
Biraz dip boyası gelmiş gibi duruyor. Biraz da günümüz trendine uygun giyinmemiş gibi duruyor. Yani 52-53 yaşlarında gözüküyor.
55-56 yaşında gösteriyor.
Evet Elif Hanım, 46 yaşındasınız.
Evet.
Ve yorumlar birazcık fazla.
Evet, evet biraz fazla ama tabii ki kendime zaman ayıramadığım için, kendime bayağı ihmal ettiğim için bayağı bir şu anda şaşkınlık ve kendime şu anda üzülüyorum ve kızıyorum.
Ne hissettiniz efendim?
Daha da böyle güzel olmak için çaba sarf edeceğim. Ya bu benim için iyi oldu bu tepkileri almak.
Ben bunu duyduğum için çok mutlu oldum. Tüm kadınlarımızın sizin gibi kötü bir yorum ya da bir eleştiri aldıkları zaman daha çok hayata tutunmaları, daha motive olmaları ve kendilerine daha iyi bakmaları gerekiyor. Bu konuda biz zaten sizin için en güzel uygulamaları yapacağız. O zaman izlemeye devam edelim mi?
Tabii ki.
52-53 yaşlarında gösteriyor.
Neden böyle düşündünüz?
Çizgileri var. O yüzden.
Evet.
52-53 yaşlarında görünüyor.
Neden böyle düşündünüz?
Kırışıklıkları var, gözaltı var aynı şekilde.
Aslında ufak dokunuşlarla gayet de istediğimiz görünüme kavuşabiliriz. İnşallah beraber çok güzel sonuçlar alacağız.
İnşallah.
Finalde inanılmaz bir Elif Hanım'la karşı karşıya olacağız.
İnşallah.
O zaman ne diyoruz?
Sabırsızlıkla bekliyorum. 10 yaş gençleşmeye evet diyorum.
Evet. <laughs> O zaman efendim Elif Hanım için 10 Yaş Genç başlasın.
<laughs>
Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam ediyor.